Bir gün saat 6, 6:10 geçe ben kalbimden rahatsızlandım. Annemi, herkes uyurken ben tek uyanıktım. Annemi uyandırdım. Dedim ambulansı ara. Beni hastaneye götürün çünkü feci ağrıyordu. Ben yani kalp krizi olduğunu inanıyordum ama bizimkiler şahsen soğuk algınlığımı düşünüyorlardı. O gün üşüdüğümü sanıyorlardı. Ben ta Batman Park'a kadar ambulansta gittiğimi gördüm. Ondan sonra bilincimi kaybettim. Sonra annem olsun, babam olsun, akrabalar olsun dediler doktor yarım saat boyunca dedi 2 saat, dedi yarım saat seni hayata döndürdüler ama 2 saat boyunca kalp masajına devam ettiler. Yani emin olmak, yani nefes alman için emin olsunlar diye. Yani ben bu hayattan eğer nefes alıyorsam, yani ben bu hayatta şu an yaşıyorsam onlara çok şey borçluyum. Onlara gönülden çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepsinden.